Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Ben bugün sizlerle acayip komik bir şey yapacağım. Demin Cheat Engine'i yükledim. Bununla Sa-Mp'ta hile yapayım yani para hilesi. Bakın ne oldu. Dakika ben bir oyun açayım da. İnşallah o para kaydolmamıştır, yoksa artık veya gruptan diskalifiye yeriz arkadaşlar. Veya adımızı değiştireceğiz. Sıfır kişi mi? Ha bir korktum. Ben oyun açayım. Bir Cheat Engine'i de açalım. Ay. Acayip komik ya. Ben oyunu açayım sonra tekrar bulacağım. Allah'ım yarabbim. Tekrar birlikteyiz arkadaşlar. Açtım oyunu. <laughs> Ay. Hoppa. İnşallah arkadaşlar para koydum. Heh. Benim bu bu kadarım var arkadaşlar, görüyorsunuz. Ne oldu, oyun mu dondu? altı yüz seksen beş bin dört yüz otuz bir liram var şu an. Gebertek şunu. Aa, arkadaşlar ben öldürmeyi bilmiyorum adam ya. Lütfen öldürme bacım. Aha şimdi. İşte kaç. Öldük mü? Hı hı. T otuz dört burada, beni kimse bulamaz. <laughs> Ama öyle bir komik ki. Heh, burada asla kimse. Şimdi altı yüz seksen beş bin üç yüz otuz bir ben de ver falan. Tamam. Evet, gördüğünüz gibi param düştü. Şimdi bu parayı alıyoruz. altı yüz yetmiş beş bin üç yüz otuz bir, hemen alta iniyoruz. altı yüz yetmiş beş bin üç yüz otuz bir, bakın şimdi. Bunu paylaşayım dedim. Komik bir şey. Ee, Cheat Engine'e giriyoruz. Buraya tıklayıp G T A S X'e basıyoruz. Buraya kaç param? Kaç param? altı yüz yetmiş beş. Unuttum arkadaşlar, ben tekrar bakmak <laughs> istiyorum. Çok unutkanımdır. Kafada hiçbir şey yok. Acayip unutkanımdır. Bu ses nereden geliyor derseniz televizyondan. Altı yüz yetmiş beş bin üç yüz otuz bir. Tamam, unutmayacağım. altı yüz yetmiş beş bin üç yüz otuz bir. altı yüz yetmiş beş bin üç yüz otuz bir. Şimdi buna yazıp Fit Scan'a basıyoruz. Bakın para gelecek. Buradan Shift ile birlikte, Shift tuşuyla birlikte basılı tutup işaretliyoruz. Sonra kırmızı okla böyle yapıyoruz. Sonra bu parayı dokuz bin yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Aslında ben kopyalamıştım değil mi? Kopyalamıştım. Demin yaptım arkadaşlar olayı. Kilitlendim. Şu kutucu işaretlersiniz, paranız hiç gitmez. Heh, şimdi oldu arkadaşlar. Girelim oyuna. Bakın şimdi nasıl kilitleniyor.
dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz arkadaşlar. Kicklenmemiz lazım şu an. Server kurucusu tarafından. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bunu sunucudan kicklendiniz. Detaylar. Admin Protections, tarih yirmi iki sıfır üç iki bin on beş, zaman üç elli üç elli beş. Sebep money hack, yani para hack. <laughs> O yüzden dolayı. Aa, saygınlığımız da azalıyor. Aa, kötü oluyormuş. Arkadaşlar bunu yapmayın asla. Yani bu serverda yapmayın. Z Grup güzel bir server. İzlediğiniz için <laughs> teşekkürler arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.